Tabii canım, gel, yani kapıcı geliyor alıyor. Arızalı bir şey oldu mu yapıyorlar anında.
Mahallesine bağlı dördüncü bölge TOKİ evleri.
Evet abi. Sizin isim soy isim ne?
Murat Demirdağlı.
Buradaki sorunlarınız ne Murat abi?
Abim benim burada hiçbir sorunumuz oldu bitti giderilmedi. Her şey sorun, her şey sorun. Örnek ne? Mesela şimdiye kadar benim zorumla bu halloldu ama yine de var. Mesela asansörlerin üzerinde kırmızı etiket var. Bu birkaç aydır benim zorumla düzeltildi ama tabi ben bunu milletvekillerine kadar daha söyledim.
Evet.
Özgür Çalık'a da dahi söyledim. Hakan ee, neydi?
Kağıtları.
Kahtalı'ya dahi söyledim.
Evet.
Yine de bir çözüm bulamadılar.
Bu emlak yönetimin yapması gereken şeyleri
Emlak yönetimin yapması gereken şeyler yetmiş bin liraya yakın bizden para toplanıyor. Bu para nereye gidiyor? Mecburiyetten dolayı her sene en azından bir veya iki sefer toplantı yapılması lazım. Beş senedir aşağı yukarı beş seneden de fazladır hiçbir zaman toplantı yapılmamış. Yine benim zorumla bir sefer tek toplantı yapıldı. O da yarım yamalak.
Evet.
Velhasıl kelam. Şimdi şu anda mesela bu çevre düzenlemesini bir göstermiş olsaydık, mesela en basit şuralara bakın. Yani pislikten geçinilmiyor. Boşu boşuna para ödeni, ödenildiği halde
pa, paslı paslanmış, boyanmamış, işte yakında
buralar hele boyanılmamış. Şimdi şu bizim bu şu park alanlar
eksik proje, eksik proje, eksik teslim alınmış.
eksik teslim alınma değil Mehmet abim, bir de şu var. Şimdi bunların TOKİ yönetimin yapması mecbur. Mecbur. Yani çünkü niye para topluyor? Ayda yüz elli lira biz para topluyoruz, e, ödüyük daire başına.
Evet. Daire başına.
Diğer taraftan diğer TOKİ'lerde otuz lira ödeniyor. Allah'tan reva mı? Beş misli. Ki bizde hizmet yok. Hizmet olsa biz razıyız o parayı.
Evet.
Biz razıyız. Mesela diyelim ki böyle bir çevre düzenlemesinin eğer zamanınız varsa bir gezip görelim. Lambalar yanmıyor, gece lambaları, şu park lambaları. Velhasıl kelam şu elektrik lambaları şeyleri santralı. Bu muhafazası doğru dürüst yok.
Evet.
Yani bu çocukların gidip orada mesela Allah göstermiyor. Mesela e, dediğim gibi e, adı nedir? Asansörlerde kırmızı etiket olmasına rağmen yani bir kaza olsa illa birileri mi ölmesi lazım?
Evet.
Ben mesela Allah göstermiyor, ben kendi üzerime verem, hadi bir kaza oldu gittim. Mahkemeye başvur, neye başvuracağım, neye göre başvuracağım? Hakem bana, e, hakim bana demez mi lan kardeşim gözün kör müydü? Kırmızı şey, şey vardı, e, etiket vardı.
Bilmeyeydim. E, oysa on dördüncü kata kadar nasıl insanlarımız çıkar? on üç, on dört, on. Mesela ben onuncu katta oturuyorum. Mesela en basit örneği bizim kendi malımız olan, kendi paramızla almış olduğumuz jeneratörlerimiz birilerine peşkeş mi çekilmiş? Nerede nerede değil belli değil. Belki de satmıştır yönetim. Yoktur piyasada. Oysa tüzüğümüzde var olan bir şey. Tüzüğümüzde jeneratörlerimizin olması şart. Yoktur. Mesela elektriklerin kesildiği zaman yayan inip çıkıyor. Niye yazık günah değil mi ya bizlere? Ya benim boş ver. Benden daha nice yaşlı insanlar var. Yazık günah değil mi? Bunların hep sorun. Bunlar hep sorun. Mesela diyelim ki şimdi şu anda halen bu mevsim olmuş, halen bu zaman olmuş, bu zamana kadar ben e, doğalgaz yakmamışım. Ha, yakanlar yok mu? Var. Var ama şimdi şu anda mesela diyelim ki ben yakanların parasını da ödemek mecburiyetindeyim. Neden? Sebep ne? Ben niye ödeyeyim? Pay ölçer takılmış sözde. Pay ölçere göre ödenmemiz gerekmez mi? Pay ölçere göre ödenmesi gerekirken bu merkezi sistem yapsın veyahut da yapmasın. Merkez sistem yaptığı zaman herkesin bir ödemesi lazım. Ama yapmadığı zaman da ben niye ödeyeyim? Veyahut da benim gibi yüzlerce insan niye ödesin? dört yüz doksan bir daire var. dört yüz doksan bir daireden hiçbir tanesi randıman almış değildir. Herkes aynı şekilde sorunları var. Herkesin aynı şekilde sorunları var. Mesela diyelim ki temizlik konusu sıfır. Temizlik konusu sıfır. Kendi kafalarına göre bazı pencereleri kapatmışlar. Bazılarının vanalarını almışlar. Mesela bu merdiven boşluklarında olan e, petekleri yakılması gerek ilk sene kendisi kendi zoruyla mesela TOKİ, buranın TOKİ yönetimi ille açmamız gerekliydi. Ben dedim niye açak? Boşu boşuna masraf gitmesin. Kendilerinin zoruyla açtı. Şimdi de kendilerinin zoruyla kapatıyorlar. Ya açılacaksa açılsın, açılmayacaksa açılmasın. Aynı ayrı ayrı bir şey çıkarması. Velhasıl kelam bu, eğer müsaitseniz sizi bir çevre düzenlemesine de bir götürmek, göstermek istiyorum. Mesela çim. Buraların hepsi çim olması şart. Adam bana diyor ki bende tonlarca çim tohumu var, ben ekmiyorum. Niye ekmiyorsun? Su gider. Ya sana ne su giderse? Su sen babanın cebinden mi ödüyorsun? Ben ödemeyeyim mi bunu? Ödeyeyim. Sen niye karışsın buna? Ayda her ay beş bin lira su parası alıyor.
Görün, bir damla akıysa söylesin. Bir damla su akıysa söylesin. beş bin lira bu para nereye gidiyor ya? beş yüz liralık su masrafı olmaz iken beş bin lira nereye gidiyor bu para?
Bunları yapan emlak yönetimi mi?
Bunları yapan buranın sorumlusu müdürü.
Emlak yönetimi işte.
Emlak yönetime bağlı. Emlak yönetime bağlı.
Evet.
E, şimdi şu anki mesela müdür burada.
Evet.
Yani bu vurdum duymazlık yapan veyahut da emlak yönetime yalanmak isteyen bir zat.
Evet.
Yani yoksa dediğim gibi buraların mesela bizim tüzüğümüzde var. Hangi gidelim kapılarımızın önündeki genelgelerde hepsine okuyalım. Ee, peyzaj var, yeşil alan var ama hiçbiri yok. beş bin lira su parası ödenmiş diye liste var orada. Hangi gidelim bakalım. beş bin lira liste su ödenmiş. Ya beş kuruşluk su gitmemiş ya. Bu kış günü nerede su gidiyor? Benim su yok. Eğer senden ricam an şu üst parkada